Merhaba arkadaşlar. MasterChef 2024 haftanın ikinci takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte takım oyununu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef'in 17. haftasında ilk takım oyununu tahmin ettiğimiz gibi mavi takım kazandı. Ve kırmızı takımda herkesin oyunu alarak potaya giden isim Kaan oldu. Yemekler sonuçta ortak yapılmıştı ve Kaan herkesin istisnasız kendisine oy atmasına bozuldu ve sonraki oyunlarda kendisini vermeyeceğini açık açık söyledi. Kaan'ın haklılık payı var ama bu kadar tepki vermesi de biraz fazla oldu sanki. İkinci takım oyununa geldiğimizde takımlar yine düello şeklinde yarışacaklar. Ama bu kez sırayla yarışacaklar ve verilen ürünle herkes bir tuzlu bir tatlı yemek yapacak. Emre'nin fragmanda çok kötü düştüğünü görüyoruz. Yerlerin kaymasına bir çözüm bulamadılar. Bu sezon kaçıncı düşen yarışmacı? En son birisine ciddi bir şey olacak. Fragmanın sonunda şefler Alper'in yaptığı yemeklerden birini denerken yemeği çıkarmak zorunda kalıyorlar. Yemek yenmeyecek kadar kötü olmuş. İkinci takım oyununu kimin kazanacağına gelirsek, kırmızı takım bir kişi eksik yarışacak diyebilirim. Kaan'ın hiç motivasyonu yok. Takımın motivasyonunu da aşağıya çekiyor bu durum. Bireysel olarak mavi takım zaten daha güçlü. Bu yüzden ikinci takım oyunu da mavi takım kazanacaktır diye düşünüyorum. Erim veya Semih bugün potaya giden ikinci isim olabilir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ikinci takım oyununu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.